Merhaba arkadaşlar. Bugün aslında bir şey gö- göstermeyeceğim hani uygulama olarak ama size internet üzerinden yapılan siber saldırıları göstermek istedim. Gördüğünüz gibi vallahi tek taraflı bir çatışma var herhalde. Hepsi bir kişiye yoğunlaşmış. Size bu sitenin linkini videonun altında vereceğim arkadaşlar. Siz de izleyebilirsiniz. Neyse ki Türkiye bu saldırıların altında değil. Türkiye'yi gördüğünüz gibi. Burada. Şurası Türkiye. Geçen akşam, iki, iki gün önce sanırım, Türkiye'de bu siber saldırıların altında, altındaydı. O yüzden pek çok siteye giriş yapılamadı zaten, fark etmişsinizdir. E-Devlet gibi. İşte devlet sitelerine mesela. Bunlar basit gibi gözüküyor ama hani devrimiz bilgisayar devri olduğu için hani internet hani bir ülkenin çökmesi için de yetecek kadar önemli yani. Şu an durdurdum izlemeyi. Buradan tekrardan başlatabilirim. Gördüğünüz gibi atak yapan ülkeler Çin, United States yani İngiltere, Hollanda, Roma, Almanya, Suudi Arabistan, Ireland, sanırım İzlanda herhalde, bilmiyorum. Fransa, Rusya, Güney Kore. Burada e, saldırı tipleri var ama fazla bir şey anlamıyorum. Bilinmeyen, daha çok bilinmeyen saldırılar var herhalde. Atak saldırı yiyenler de bilmiyorum. Bir saldırı yiyor, bir yerde saldırıyorlar, anlamadım. Yani bunlar çok değişik değişik şeyler ya. Arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.